yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi. Merhabalar. Bugün Trump görev devralıyor. Ama videonun onunla hiç alakası yok. Kahve demleyeceğim. Kahve demlerken böyle havadan sudan sohbet ederiz. Açıkçası not falan almadım, hazırlık yapmadım. Güneşli ama soğuk bir kış günü. Şu an eksi on yedi derece hava Ottawa'da. Ne kadar yansıyor kameraya bilmiyorum ama dışarısı güzel, parlak, güneşli, bulut yok. İşte o yüzden de biraz daha soğuk. Ee, yani eksi ondan sonra biraz tadı kaçıyor ama gene de havanın açık, güneşli ama soğuk olmasını, biraz daha sıcak ve yağmurlu olmasını tercih ederim. İki tane açık kahvem var. Bunlar ikisi de Sey. Ben sanıyorum şunu demleyeceğim. Göstereyim. Sey benim en favori kavurucularımdan bir tanesi. Bunlar Brooklyn'de, New York'talar. Yazısı okunmamıştır da mutlaka. Bu bir Etiyopya kahvesi. Keramo. Ethiopian Landrace ve işleme metodu olarak da Honey. Bunlar ne demek? Bunların hepsinin detayına girmeye çok gerek yok. Güzel bir Etiyopya kahvesi zaten bayağı az kaldı. Gerçi kahveden önce dur bakayım suyumu koyayım. Suyunu da tartıyor manyak diyeceksiniz ama evet, yani ihtiyacım olan kadar e, su kaynatmak en mantıklısı. Su bu. Su damıtılmış suyla başlıyorum. Bu damıtılmış su. Fakat içine bir koyduğum mineral karışımı var. Third Wave Water diye. Ondan sonra içine bir takım normal işte tuzlar ekliyorsun yani. Sodyum vesaire. Sadece kendime demleyeceğim çünkü Eda Hanımlar yoklar. Eda Hanımlar bayağı uzaktalar. Eda Hanımlar şu an Türkiye'deler. Bir hafta kadar daha orada. Tek bardak yapacağım. Kendime göre yapacağım. Ee, on altı gramdan yapabilirim. Böyle rahat rahat pijamalı ev kıyafetimle bu videoyu çekebildiğime göre bu adam niye işe gitmiyor sorusu olabilir. Bugün izinde değilim. Fakat meclis, ki bundan bahsettiğim bir video yayınladım. Kanada'daki siyasi gündem falan anlattığım kanalda bir önceki video. İzlemeyenler varsa bakabilir. Neyse, orada da bahsediyorum. Meclis e, aslında Ocak ayının sonunda tekrar rutin çalışmalarına devam edecekti. Christmas Noel tatilinden sonra. Fakat e, seçimlere doğru giden bir süreç başladı burada. yirmi dört Mart'a kadar meclis tatil. Ben de meclis çalışanı olarak yirmi dört Mart'a kadar tatil değilim. Ama izin kullanabiliyorum bu esnada istediğim gibi. İznim de bayağı bol. Senede böyle üç ay falan iznim var. İzin almadım. Bugün izinli bile değilim. Bugün şu an çalışıyorum. Nasıl? Şu görüntü çalışıyorum. Nöbetçiyim. Bizde nöbetçilik diye bir mefhum var.
Ee, sabah galiba kaç programı hatırlamıyorum şu anda. dokuzdan dört buçuğa kadar mı? İşte normal mesai saati ne kadarsa o kadar nöbetçiyim bugün. Çünkü bugün programda öngörülen bir toplantı yok tercüme gerektiren. Ha bir şey eklenebilir, bir şey çıkabilir. E, nöbetçiliğin mantığı bir şey çıkınca işte kaç kişi nöbetçiyse atıyorum bir toplantı var. Üç kişilik bir tercüman ekibi kurulması gerekiyor. Oradan insanlara diyorlar ki Eray, Ali, Ayşe hadi bakalım siz şurada şu, şu saatte şu salondaki toplantıya görevlisiniz, koşun. Ama bugün bir şey çıkma ihtimali, nazar değdirmeyeyim de <laughs> biraz düşük herhalde, evdeyim böyle. Yani nöbetçiliğini evde geçirebiliyorsun belli dönemlerde en azından. Yani gidip şehir merkezinde bir ofiste tıkılıp kalmama en azından gerek yok. Fakat e, yani basıp bir yere gidemezsin. Tatil günün değil sonuç. Şu demleme cihazı arkadaşımızı kullanacağız. Ne kadar netliyor kamera bilmiyorum. Arkasını saklanırsan belki. Bu küçük bir origami. V altmış gibi. V altmıştan ne kadar farklı dersen. E, yani demleme mekaniği verdiği sonuçlar itibariyle ben çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Birebir aynı değildir mutlaka. Çünkü içindeki kanalların şekli falan farklı. Küçük boy V altmışım yok. Bir bardaklık, iki bardaklık olanına da yapmak istemedim. Filtremi ıslattım. Filtre ne kullanıyorsun diye merak eden kahve meraklısı arkadaşlar varsa Cafec marka T H üç. Bir de T H, T H değil pardon, T doksan da var ama şu an T H üç. Kahvemizi tartmıştık. Statiği azaltmak için ona bir fıs, iki fıs su öğütebiliriz. Kahvemizi öğüttük. Zaten suyumuz da kaynadı. Oh mis valla. Neymiş? Tadım notları ne diyor? Watermelon, karpuz, starfruit. Starfruit nedir ya? Yıldız meyvesi mi acaba bunun Türkçesi? Ve şeftali diyor. Şey iyi kavurucu hocam. İyi kahveleri erişip alıp getirip güzel kavuruyor yani. New York City videomuzda da e, Brooklyn'deki kahve dükkanlarına gitmiştik. Merak edenler açıp bakabilir. Kahvemizi döktük. Bu tartının, bu Fellow diye bir marka, şu kullandığım tartı. Ee, ilk başta hani ya ne gerek var falan dediğim bir özelliği vardı ama kullanıyorum. Ee, özellikle böyle gramajınızı değiştiriyorsanız arada bir. Diyorsun ki ben on altı gram, işte kendisi tartıyor şu kadar kahve, koyduğun kadar kahve şu an on altı nokta sıfır gösteriyor mesela. Sen bir oran belirliyorsun, belirliyorsun buradan. İşte bire on altı mı, bire on altı buçuk mu, bire on yedi mi neyse ona göre ne kadar su koyman gerektiğini gösteriyor. Mesela benim on altı gram kahvem var, on altı nokta sıfır. bire on altı nokta beş, on altı buçukta demleyeceğim. O da ikisini çarpınca iki yüz altmış dört ediyor. Önce bir bloom'umuzu yapalım. İşte on altı gram kahve var. De ki ben bunu elli gram suyla Bir ıslatayım. Ne, elli, elli altı oldu ama çok önemli değil ya yani. İki katına çıkarmadıktan sonra. Eskiden ben bu tarifler işte kaç saniye bekleyeceğim, kaç gram su dökeceğim falan daha katıydım. Daha çok takıyordum ama değişkenlik kahvede var. Yani önemli de o kadar da değil. Önemli olan iyi su, iyi kahve, iyi öğütmek ve işte kabaca hani mantıklı bir demleme şeması takip ettiğin takdirde iyi kahve, iyi su, iyi öğütücü iyi sonuç veriyor yani. Çok şaşıracak bir şey yok bunda. kırk saniye oldu. İşte bir iki yüz gram daha su dökmem lazım. kırk beş. Bunu iki parçada dökeceğim. yüz daha dökeceğim şimdi. O da bizi getirir. Kaç? yüz elli, yüz altmış gramlara. Etiyopya kahveleri biraz daha ince partikül fine üretmeye meyilli olduğu için çok fazla ajite etmemeye çalışıyorum. Ee, tıkamayalım filtreyi. Makul bir sürede demleme bitsin. Sabah spora gittim. Bugün sırt ve biceps günümdü. Ee, Instagram'dan takip edenler belki fark etmiş olabilir. Spor tarzımı değiştirdim. Bununla ilgili bir video çektim. Kurgusunu yapmam gerekiyor. Özetle CrossFit yapmıyorum artık diyeyim. Çok detayına artık girmeyeyim. Çünkü o videoda bayağı anlattım yani. Bir buçuk dakika oldu. Kalan yüz iki gram veya yüz iki mililitre ama su olduğu için yüz iki gram suyumu döktükten sonra, evet, ki suyum doksan yedi dereceydi bu arada. Biraz sıcak bulanlar olabilir ama bunlar son derece hafif kavrum kahveler olduğu için ben çok bir eksisini de görmedim açıkçası. Böyle sert, keskin, acı zaten olmuyor da ama böyle rahatsız edici bir keskinliği, sertliği bence çoğu Sey kahvesinin olmuyor. Bu arada iki paket kahve şurada görünüyor. Başta söyleyecektim, unuttum. Biz de boş adam değiliz. Bak bu sepet. <laughs> Burada altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki paket kahve daha var burada açılmamış. iki yüz elli gramlık paketler. on iki paket daha kahve var. Zaten Sey'den abone, şu an üç tane aboneliğim var. Her ay bana üç farklı yerden kahve geliyor. Bir tanesi Sey. Bir tanesi Subtext. Şu arkadaşlar. Bir tanesi de Subtext Toronto'da. Bir tanesi de September. September burada. Ottawa'da. Bunların üçü de güzel kavurucu. Subtext'ten ayda iki. September'dan ayda iki. Ama Sey'den ayda altı paket kahve geliyor kargo ile.
Ben seçmiyorum. Bu kahve abonelik modellerini çok bilmeyebilir herkes. Ben seçmiyorum. Şefin seçkisi tadında ne varsa o ay abonelikte, aboneliğe ne öngördüyse o kavurucu o gönderiyor. Onlar gönderiyor. Ee, Sey bu ay çok acayip bir kahve gönder. Bunlar bu arada bu demlediğim seyler. O da bir değinebileceğim diğer bir nokta. Mesela bunun kavrum tarihi, şu an demlediğim içeceğim kahvenin kavrum tarihi dokuz Aralık iki bin yirmi dört. Kahve öyle çok taze e, öğütülmesi ve demlenmesi iyi olan bir şey değil. Özellikle hafif kavrum kahveleri dinlendirmek gerekiyor. Kimi kavurucular paketlerin üstüne yaz-, yazar mesela en az iki hafta bekletin falan diye. Ben onu genellikle üç, dört, beş haftalara kadar uzatabiliyorum. Kolay kolay bayatlamaz çünkü. Çekirdek kahve bu valfli böyle kendi paketlerin içerisinde kolay kolay bayatlamaz. Sen açtıktan sonra tabii ki demleyeceğin zaman öğütüp kullanıyorsun. Bayatlatamazsın yani kolay kolay. Bir de Eda da burada olduğu zaman bu evde günde işte ortalama doksan gram, yüz gram kahve gidiyor. Yani şu, şu paket iki yüz elli gramlık paket işte hesap et iki buçuk üç günde bitiyor yani. Bu arada ajitasyonu çok yapmayayım, çok uzun sürmesin dediğim demleme dört on ikide bitti. Bir şey olmaz yani üç onda da bitse, dört on ikide de bitse çok önemli değil. Yani üçün altına inerse derim ki biraz hızlı demlendi, biraz daha ince mi öğütseydim acaba? Ama işte dördü geçtikçe de diyorsun ki tıkandı ya da çok agresif döküş yaptım falan. Eda Türkiye'de dedim ya, Eda'yla buradan Türkiye'ye cezve gönderdim. Şöyle Türkiye'de birine hediye etmek anlamında değil, kendi kullandığımız Türk kahvesi cezvesini Soy marka, Soy Türkiye. Soy'a, İstanbul'a bir de Eda Ankara'da, Ankara'ya vardı, kargoyla İstanbul'a cezveye gönderdi. Bugün teyit geldi. Bu arada bundan Eda dönünce cezveyi falan da gösterip bahsederim. Hatta bir Türk kahvesi nasıl demlenir videosu yapmayı da düşünüyorum. Mutlaka specialty kahve bilenler, ilgilenenler biliyordur ama Türk kahvesi gibi, yani kahve kelimesinin önüne Türk kelimesini koyabildiğimiz ve dünyanın çoğu yerinde böyle bilinen bir şeyin neredeyse hiçbir yerde düzgün yapılmıyor olması biraz üzücü. Bundan bahsettiğim böyle Türk kahvesi demlediğim bir video yapmayı düşünüyorum. Neyse, Eda gelince cezveyi gösteririm. Cezvenin olayı şu: Soy Türkiye. Bilmeyenler girip baksın, reklam falan asla değil, parasını verdim aldım. Cezve, işte tava, tencere, mutfak araç gereçleri falan yapıyorlar. Gerçekten çok kaliteli ve müşteri hizmeti de bence inanılmaz iyi bir marka. Bir süredir yazışıyorum. Yani Türkiye cezvenin gitme sebebi nihayet vardı. Yani nihayet anlatacak. Soy Türkiye'den cezve aldığınız zaman, diğer ürünlerini bilmiyorum ama cezvede böyle bir şey var. Her yıl ücretsiz bakım yapıyorlar cezvenize. Sonuçta bu bakır, kalay, içi gümüş kalaylı güzel bir cezve, bakır kalınlığı, et kalınlığı, bayağı böyle kallavi şekil falan. Her yıl bir kere bakım yapıyorlar ama yani malum Türkiye'de yaşamadığım için ben onu alalı da bir buçuk yılı geçti galiba. Ha, çok yoğun kullanılmıyor ama Bakım zamanı geldi de geçiyordu. Türkiye'ye Eda ile ulaştırdım Ankara'ya. Ankara'dan İstanbul'a kargolandı. Bugün teyidi geldi. Aldık, bakımını yapıp yarın geri kargoya vereceğiz diye. İletişimleri falan çok iyi. Soy Türkiye'nin. Kiminle yazıştığımı bilmiyorum. Soy Türkiye ekibi diye imzalıyorlardı e-postalarını. Bilsem hani ismen de teşekkür edeceğim ama çok iyiler. Öyle bakımı yapılacak. İstanbul'dan Ankara'ya kargolanacak. Sonra Ankara'dan Ottawa'ya gelecek. Hey gidi hey. Kahvem hazır. Şöyle bir bardağım var. Arkasına saklanırsam belki odaklar. Ee, o zaman bana afiyet olsun. Siz de bir çay kahve eşliğinde izlediyseniz size de afiyet olsun. <laughs> Spordan bahsettiğim bir videoda bunun peşine bir iki güne gelir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.